Bu bana yatırılan paranın dekontu. Bu da geri iade ettiğime dair kaymakamlıkta yazdığım dilekçe. 2014-2018 senesinde ben Gaziantep'te Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü Üniversitesi'nde okudum. O dönemler içinde Gaziantep Şehit Kamil Güneykent Mahallesi'nde ikamet etmekteydim. Daha sonra 2018 senesinde üniversitemi bitirdikten sonra Azerbaycan'a vatani görevimi yerine getirmek için ülkeme geri döndüm. Askerliğimi bitirdikten sonra tekrardan Türkiye'ye geri dönerek İstanbul'da ikamet etmeye başladım. Daha sonra bu istenmez olay yaşandıktan sonra hesabıma AFAD tarafından 10.000 lira yatırılmıştır. Bankayı aradım ve bunun bana neden yatırıldığına dair bilgi almak istedim. Onlar da bana depremzede olduğunuza ve depremzededen size yardım olduğunu söyledi. Ve ben de tekrardan bunun için ben depremzede olmadığımı ve deprem olduğu anda orada yaşamadığımı bilgilendirdim. Ve bana bununla ilgili AFAD'ı aramamı, AFAD'ı bilgilendirmemi söylediler. AFAD'ı aradım. AFAD da bu olaylardan dolayı meşgul olduğunu ve yaşadığınız il veya ilçede kaymakamlığa müracaat ederek bu olayla alakalı bilgilendirmemi istediler. Ve bununla alakalı Sultanbeyli Kaymakamlığı'na müracaat ettim. Bu olayı kendilerine ilettim. Ki bu yatan paranın bana ait olmadığını ve orada olaydan etkilenen vatandaşlarımıza ait olduğunu ve geri iade edilmesini istedim. Onlar da benim talebim üzerine kendim tarafımdan dilekçe alındı. Kaymakamlığa ilettikten sonra 3 gün içerisinde paranın geri alınacağını bildirdiler ve kendim tarafından da kendilerine bilgilendirmek için eğer 3 gün içerisinde para iade edilmezse bankadan parayı çekip AFAD'a bağış olarak geriden iade edeceğimi kendilerine bildirdim. Gerçekten orada o olayı yaşayan insanların hislerini az da olsa yaşadığım için o paranın harcamasını kendime sığdıramadım. Hem vicdanen hem insanlıken bu parayı harcamam kuruşuna kadar mümkün değildi. Vicdanen rahat etmezdi. Orada yaralı olan, canıyla uğraşan kardeşlerimize hakkıdır. Yani ben bu parayı iade ederekten de lazım olan, muhtaç olan kişilere ulaşmasını isterim.
Eğer bu parayı 3 gün içinde de almazlarsa ben tekrardan bankadan çekerek AFAD'a bağış olarak iade edeceğimi bildiririm. 4 sene ben Gaziantep'te yaşadığım süre zarfında orada olan insanlar bana kendi kardeşleri, kendi evlatları olarak görmüşlerdir ve bu parayı ben bugün onlar zor durumdayken harcamam doğru olmazdı ve bana yakışanı en layıkınca olduğunu düşünerek böyle bir adımı atmış bulunmaktayım.